Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar yapacağımız şey GlitchTale izleyeceğiz ve 3 bölüm birden 3 bölüm aynı anda. Hadi geçelim. İsterseniz videomuza geçelim. Evet, altyazı bile var ya. Çok iyi. Başlıyoruz hazırsanız. Arkadaşım çok diyordu GlitchTale izle diye. Buradan bayağı bir ses gelecek ya. Ses alalım. Arkadaşlar böyle Glitch Tale'dan gelmesini istiyorsanız seri olarak videonun altına atın. Olur mu? Anlaştık mı? Lütfen kanalıma izleyin yani. Sesi o kadar zor yaptım ki son attım Flowey sesini. Ay, iş ağrıyor. Silelim. Şöyle 5 yaptım. Ama sonra tabii ki de açacağım. Çünkü sans yapacağım yapacak. Evet, tabii ki de ben bunu sevdim. Bu daha iyi yani. Yenisini de izleyeceğim ama yenisini GlitchTale bittikten sonra izleyeceğim. Tabii ki gelirse seri isterseniz seri. Oo, seri. Evet, değil mi? Oha. Ben de izleyeyim dedim, merak ettim. Güzel bir şeye benziyor. Aynen, çok zordur. Çok zordur, o büyücüyü hatırlıyorum biraz. İstediğin şey ne? Sans sesini şiveli mi yapsam? Nasıl yapsam bilmiyorum ki. Bu video 10 yaş üstü olacak ve ben 10 yaşındayım da. <laughs> Çok iyi. 10 yaş üstü, 10 yaş ve üstü değil. Ve 10 yaş üstü sadece. 10 yaştakiler izleyebilir. Sans yaptığını görüyorum da bu nasıl yani çara? Neyse. Evet, Papyrus'a herkes acımaz. Bazen acımaz. Papyrus'a pasifist yapmamı zorunda kalan insanlar, pasifist yaptıran arkadaşım bile. Bak. Yanlışlıkla Papyrus'u öldürdüm ve yani yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu, Papyrus'u öldürdüm, sonra da pasifist, tüm pasifist gitti hayvan. Bir de gitti save aldı bizimki. Oh yeah. Reset. Hassas çok güçlü. Reset'e bas bari. Hadi reset'e bas. Hadi. Hadi ya, sıkıldım.
Bastı. Bu Chara'nın tipte ne ya? Tam psikopat. <laughs> Chara tam bir psikopat. Deli. Yine ve kuşlara saygısızlık. Ve ben bunu oynamıştım arkadaşlar. Pardon, kesip kesip çok konuşuyorum ya. Ve ben bunu oynamıştım. Çok zor. Aşırı zor. Oydurabilirim. Sans Fight değil yani bu Megalomaniac Fight. Chara bu lan. Hayatta hit almaz. Hit almaz Chara. Ben hit almıyorum. <laughs> Yani ismim Chara'ya döndüğünde hiç almıyorum. 1840 canım oluyor çünkü. Yani alıyorum yani aslında. Chara kadar pro oynayabilsem hiç hit almam. Sans üzgünüm demeye çalıştım. Hiçbir şey olmadı. Hala umut kırıntıları var mı? Bak. Ne diyor ya, doğru yola dönecek misin? Sans yorulmuştur. Ben Sans yerinde olsam Asgore'un yanına gider şunu şikayet ederdim. Undyne'i canlandırtırdım bir şekilde bir ruhla bir tane. Sonra <laughs> Undyne'e dövdürtürdüm. Fena döverdi Undyne. Çok iyi döverdi. <laughs> Artı tabii 2-5 ruh daha veririm. Omega Undyne. O şey. Ben ne diyorum ya? Bunlar ne diyor? Frisk arkada kalmış. Ay yazık. Oha. Orada burayı keseceğim. Evet, burada kötü sahne var çünkü. Oh yeah. Kesmek ki. Evet, havalı kısma geldik. Of, çok güzel olacak şimdi burası. Bunu ben de görmüştüm bir kere. Bir kere izledim bunu aslında ama şaşırdım yani. İkinci izleyişimde başka izlemedim zaten. Bir kere test ettim. Oyundaki bu şarkı yok yalnız ha. Bunu değiştirebiliyor belki. Yani bu son saldırı ve ben bundan nefret ediyorum. Allah bu saldırının neyse tövbe. Küfür etme ya. Küfür etme ya. Alt yazıyor. Küfür etme bari. Şöyle saldırıyı. İzlediğiniz anda şey falan tamam. Şimdi bunun part 2'sine geçelim. Bum bum bum. Bu Dark Yet Darker diye bir animasyonmuş. Bunu hiç izlemedim hatta bir kere bile.
Lan orada ben burayı izlemedim ki, neyse. Her test etmek için buraya kadar baktım, buradaki şey yazıları okudum o kadar. Yani burada Gaster mı konuşuyor, kim konuşuyor bilmiyorum. Ne konuşuyor acaba? Oyundaki şey mi konuşuyor? Neydi ya? Kesinlikle <laughs> Gaster. Bu zamanki ilgisi ilginç. Belki, sadece belki. Den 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 den. Allah. Buraya kadar izlemiştim. Selam kısmına kadar ve şu Frisk'in yüzündeki ifade ne? Gribize gitmek ister misin? Okey. Ok diyor tamamla. Güzel. Buradan gel. Bir kestirme biliyorum. Eşhedü Allah. Bunlar nereye gidiyor ya? Sans ışınlanırken her zaman salak bir diyara gider. Şeye gider. Hani under neyse, under şeyin, under neydi? Under şey, neyse. Onu da izlememi istiyorsanız zaten ben ondan bir tane film izledim. <laughs> Aşık oldum. Çok güzel. İzlemem inşallah. Size bırakırım. Burada Frisk var. Frisk yani. Oyunun değerlerini 66 yaptığınızda bu kapı çıkıyor ve ben bu kapıdan nefret ediyorum. Zamanı sıfır yapıyorsunuz. En alttaki yere ellemiyorduk. Aynen. Evet aynen öyleydi. Selam. Bu kim lan? Normalde bende yok oluyor Gaster. Bizimki niye bu kadar direkt korktu? Bayım yardıma ihtiyacınız var mı diyebilirdi yani. Evet yani Frisk o kadar korkak mı ya? Ben sadece son zaman dilimi diye ne diyor? Nerede lan bu? Of, ay, en sevdiğim şarkı. Ha, evet. Seni izliyordum Frisk. Senin kararlılığın sınırını. Neyse yapamıyorum. Bu tür bir güçle ve bu ruhla birlikte geri dönebilirim ve reset. Oraya resete basacaktım. Neyse. Ben eskiden Gaster'ın olduğunu bile bilmiyordum beyler. Gaster diye birinin olduğunu bilmiyordum yani. Gaster diye bir karakterin olduğunu bilmiyordum. Ben şok. Eskiden bilmiyordum tabi. Bunu ben eskiden Frisk'in abisi sanıyordum. Frisk'i böyle başka bir tane şey sanıyordum. Anlamıyordum yani. Dark, darker, yet darker. Bunu oyunda biliyordum zaten. Oyundan biliyordum. Dark, darker, yet darker. Sans geldi. Zaten Sans Her yere zamanında yetişebilir. Sans'ından bir pro. Keşke Sans kadar güçlü olabilsem. Abone yaptırtırdım sizi de o kadar. <laughs> Hayır, yapmazdım ama korkardınız sonuçta. Ben Frisk korkuyor şu an biliyorsunuz Sans'tan. Ha, Gaster neden bu kadar güçlüsün kardeş ya? Şimdi Gaster abi gibi gözüktü herkesten. Yani anladığınız gibi. Frisk'in abisi zannetti. Frisk canavar ailesinden zannetti falan filan. Şu tipe bak ya. Sans öldü herhalde. Ne bileyim, Sans öldü gibi gözüküyor bana biraz. Evet, 10 dakikadan fazla oldu bu. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Allah. Gaster aldı. Gaster ruhunu ele geçirdi. Ben o ve görüşlerini nasıl yaptım biliyor musunuz? Baş delirdi. Bu ne ya? Gaster çok güçlü ama ya. Ben de Gaster kadar güçlü olabilsem. Herkesin bildiği o klasik şarkı Megalovania. Yani bilmeyen yok, efsane bir şarkı. Oğlum Sans'ın kararlılığı mı var, azimi mi var, neyin var senin Sans? Böyle Sans'ın azimi oluyormuş. Filistin. Filistin derdim. Ama Gaster çok güçlü. Bombilaşko. Ya Sans, her duruma gülüyorsun. Bak psikolojimi bozdun. Gaster'ın de psikolojisini bozmak için kullanıyor bunu ama neyse. Neyse, video uzun olacak. Zaten bundan sonra bir tane daha video atacağım. O da güçlü ilgili. Bunu atayım sonra. Oha. Hadi. Geçtik. Geçtiğimiz patates şu an kestim de ben geçtik. Yaparken kestim biliyor musun?
Jester ölüyor değil. Ben izlemeye kalktım diye. Geri dönecek. Jester'ı izlemeye Allah içim sıkıldı. Kesin geldi. Bak şu elini böyle bir kırpsa zaten yok oluyor. Jester'daki son kalan eldiven oldu. Bunlara hiper eldiven deniliyormuş. Ben eldiven diyorum. Hırsız olmanın, terk edilmenin, unutulmanın. Sadece geri dönmek istemiştim. Ya da bu şöyle olacak. Sadece geri dönmek. <laughs> Ya şu an Jester'a acıyorum ama kötü biri de değil. Her şeyi yok etmek için iyi bir yol değil Jester. Bu Jester tanıyor evet. Ama bu aslında bir teori biliyor musunuz? Gerekli olan her şeyi kullanacağım. Sans öldü. Sans öldün. Ana ne oldu şimdi? Ya bu kadar nasıl yani? <laughs> Sakın kendinize kemik batırmayın, ölürsünüz. Sans öldürdü zaten. Anladınız mı? Ya beyler. Kendinize kemik batırmayın. Her çocuk bu sıfırlamadan sonra zamanını biraz harabelerde geçir. Hemen yapmam gereken bir şey var. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazın arkadaşlar. Yorum yazın. Beğendim mi beğenmedim mi? Like atın, yorum yazın, abone olun. Bunların hepsini yapın. Bildirimleri açmanıza gerek yok. Görüşürüz. Bye bye.